Merhaba, ben Ali Hurcan. Bugün sizlerle güçlenme ve stabilite üzerine çalışma yapacağız. Yanınızda bir adet blok bulundurmanızda fayda var. Ve ders öncesinde özellikle el bileklerinizin iyice ısındığından emin olun. Ders esnasında ısıtacağız ama yeterince ısınmadığını hissediyorsanız özellikle bunun üzerine biraz daha çalışın. Masa pozuna geldim. Avuçlarımı yere, masaya yerleştirdim. Dizlerle kalça aynı hizada, ellerle omuzlarım aynı hizada. Küçük küçük hareketlerle bedenimi öne doğru taşıyorum ve tekrar geri geliyorum. Dirsekler geriye baksın, kollar gergin. Omuzlarını öne doğru taşı, el bileğini geçsinler ve tekrar gel geriye. 10. Öne ve geriye 9. Öne ve geriye 8. Öne ve geriye 7. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Sağdan sola doğru daireler çevirmeye başla. 5, 4, 3, 2, 1. Tam tersi soldan sağa doğru daireler. 5, 4, 3, 2 ve 1. 5 nefes kedi inek nefesi yapacağız. Aldım nefese sırtımı çukurlaştırdım, bakışlarım karşıya. Verdiğin nefese çıkart kamburunu, çek göğsüne, çene göğüse. Al nefes, aç göğsü, bakışlar karşıya. Verdiğin nefese çek karnını içeriye, çene göğüse. Son 5, 4, 3, 2, son. Aldığın nefese gel masaya. Karnını içeri doğru çektin. Omurgan uzun. Bu sefer kürek kemikleriyle çalışacağız. Omurganı yuvarlamadan kedi inek nefesi yapmıyoruz. Göğüs kafesini yere doğru yaklaştır. Kürek kemikleri arkada birbirine yaklaşsın. Ve ellerinle yere iterken kürek kemiklerini birbirinden ayır. 10. Bedeni yere doğru yaklaştır. Dirseklerini bükme bu esnada. İt kendini yukarıya doğru. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi biraz daha karnına yönelik çalışma yapacağız. Dizlerimi birleştirdim. Ayak parmaklarımı birleştirdim. Ayaklarımın üstünü yere doğru bastırıyorum. Ellerimi de biraz daha öne doğru aldım. Pelvisi iyice öne doğru yuvarladım ve karnımı aktifleştiriyorum. Karnımı içeri doğru çektim. Ellerimle yere iterek kürek kemiklerimi birbirinden ayırdım. Şimdi dizlerini yerden kaldır. Plank'e doğru gel. Ayak parmaklarının üstü yerde kalsın. Zorlanıyorsan ayak parmaklarını takabilirsin. Tekrar yavaşça dizlerini yere doğru düşür. Yere koyma. 10. Yaklaş yere. 9. Yaklaştır yere. 8. Yaklaştır. 7. Yaklaştır. Özellikle bel boşluğu yaratma. Karın içeride kalsın. Karın aktif kalsın. Karnını kullanmaya çalış. Ellerini yere it. Kürek kemiklerini birbirinden ayır. Son 3, 2 ve 1. Şimdi ayak parmaklarını tak. Sol ayak parmak ucunu yere değdir. Ve yukarıya doğru kaldır. Kalçayla aynı hizaya al. Sol bacak geriye doğru uzuyor. Çok fazla yukarıya doğru kaldırmanı istemiyorum ve dizini bükmeni istemiyorum. Ayak aktif. Kalça, omuz ve sol ayak aynı hizada. Yere değdiriyorsun ve kaldır yukarıya 10. Değdir. Kaldır 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi çek dizini göğsüne doğru. Dizini ise iyice göğsüne doğru çekerken ellerini yere it, kürek kemiklerini birbirinden ayır. Sırtını hafifçe kamburlaştır, karnını iyice aktifleştir. Topuğu serbest bırakma, kalçaya doğru yaklaştır. Aldığın nefesle uza. İki tane daha yapacağız. Çek dizini göğsüne. Al nefes, uza son kez. Çek dizini göğsüne. Şimdi ayak flex ve al ikinin arasına. Sağ diz yere ve burada biraz rahatlayalım. Arkadaki ayağını üzerine yere yerleştirdin. Kalçayı sol topuğa doğru bastır. Eller sol uylukta kenetli. Omuzlarını ver geriye. Aç göğüs. Derin ve rahat nefesler. Arkadaki ayak içe doğru kıvrılmasın. Bedenle aynı hizada karşıya bakıyor. Al derin bir nefes. Ve verdiği nefese kalçanı geriye doğru al. Öndeki bacağını gerginleştir. Ayak tabanını çek. Katlan sol ayağına Ardha Hanuman için.
Nereye kadar gidebiliyorsan iyice sol ayağına doğru katlanmaya çalış. Hissiyat sol bacak arkasında. Beden hem gevşesin, rahatlasın. Omuzlar bir rahatlasın. Kısa bir dinlenme. Tekrar gel öne doğru dizini büktün. Ellerini mata yerleştir. Sağ ayak parmağını tak. Sol bacak geriye plank. Diğer ayak için devam edeceğiz. Önce yine ayak parmaklarının üzerine yere yerleştirdim. Ellerimle yere ittim. Kürek kemiklerimi ayırdım. Bel boşluğu yaratmıyorum. Pelvis öne doğru yuvarladım. Karnım aktif. Dizlerini yere doğru düşür. Ve kaldır. 10, 9, 8, 7, 6, iç bacak kaslarını da sık. 5, 4, 3, 2 ve 1. Ayak parmaklarını taktın. Sağ ayak parmak ucunu mata değdir. Ve kaldır yukarıya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Çek dizini göğsüne, omurganı yuvarla, karnını iyice içeri çek, ellerini yere it, kürek kemiklerini birbirinden ayır. Sol ayak parmak ucunu yükselsin. 3, 2, 1. Al nefes uza. Son 2. Çek dizini göğsüne, omurganı yuvarla, karnını aktif, ellerle yere it. 3, 2, 1. Al nefes uza. Son kez. Ver nefes, çek dizini göğsüne kal. 3, 2, 1. Ayak flex ve al ikinin arasına. Sol diz yere. Yavaşça doğrult bedeni. Arkadaki ayağın üzerine yere yerleştir. Eller sağ uylukta. Kalçayı sağ topuğa doğru bastır. Omuzlarını ver geriye, aç göğsü, bakışlar karşıda. Al derin bir nefes. Verdiği nefese kalçanı çek geriye doğru. Öndeki bacağını gerginleştir. Ayak tabanını da çek ve katlan yavaşça sağ ayağına. Nereye kadar gidebiliyorsan.
Ellerin altına blok alabilirsin. Benim gibi parmak uçlarında kalabilirsin. Avuçlarını yere yerleştirebilirsin veya tamamen gövdeni sağ uyluna düşürebilirsin. Kendi pratiğine göre, kendi bedenine göre. Amaç biraz dinlenmek, biraz rahatlamak burada. Son derin bir nefes. Şimdi yavaşça sol ayak parmağını tak. Sağ dizini bük gel öne doğru. Sol ayağını da al öne doğru. Ve Uttanasana için. Ayaklar kalça genişliğinde aralık. Dizlerini hafifçe bük. Ellerinle omuzlarını kenetle, dirseklerini kenetle pardon. Ve bedenini serbest bırak. Baş, omuzlar tamamen düşsün. Bedenin arkası iyice bir esnesin. Gevşesin. Yere bakmak için uğraşma. Başının tepesi yere doğru serbest kalsın. Son bir nefes daha. Yavaşça omurganı yuvarlayarak doğrulmaya başla. Şimdi bloğumu aldım. Bloğumu iç bacaklarıma yerleştiriyorum. Ayaklar yaklaşık bir yumruk genişliğinde aralık. Kalçamı geriye doğru çıkarttım. Dizlerimi büktüm. Omurgam uzun, karın içeride. Baktığım zaman ayak parmaklarımı görüyorum. Dizler çok öne doğru düşmesin. Onun yerine kalçanı geriye doğru çıkartmaya çalış. Kalçayı ne kadar aşağı doğru indirirsen, dizlerle aynı seviyeye alırsan üst bacakları o kadar aktifleştirmiş olacaksın. Dizlerini birbirine bastırarak bloğunu iyice sıkıştırmaya çalış. Eller uyluklarda, omurgan uzun, karın içeride. Ve yavaşça elini başın üzerinden yukarıya doğru kaldır ve kal orada. Sıkmaya devam et. Kalçayı biraz daha düşür. Üst bacaklar yansın, kalça yansın. Son 2 ve 1. Verdiğin nefese katlan öne doğru Uttanasana. Eller yere. Al derin bir nefes burundan. Ve bırak ağızdan. Şimdi bloğunu ellerinin arasına al. Tekrar dizlerini yavaşça bük, kalçanı geriye doğru çıkart. Omurgan içeride, omurgan <laughs> uzun, karın içeride. Ellerimin arasında bloğu aldım. Bu sefer ellerimle bloğumu sıkıştırarak kollarımı aktifleştireceğim. Ve ellerini başın üzerinden yukarıya doğru uzat. Dirseklerini bükme, kollar gergin. Nereye kadar kalkıyorsa. Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Uttanasana. <laughs> Rahatla burada.
Elleri mata yerleştir, geliyorsa avuçlar. Aldığın nefes önce bir yarı yol açıl. Verdiğin nefese katlan. Sol bacak geriye, sağ bacak geriye plank. Ayak parmaklarından it bedeni öne doğru, omuzlar el bileğinin gerisini yavaşça bük dirseklerini chaturanga. Koy kalçayı yere. Kaldır gövdeyi. Yukarı bakan köpek. Ve aşağı bakan köpek. Aldığın nefese kaldır sol ayağını yukarıya doğru. Verdiğin nefese çek dizini göğsüne. Sağ koltuk altından sağ yana doğru uzat. Sol ayağının dışı yerde. Arkadaki ayağın içini yere koy. Ve bedeni döndürerek sağ kolunu başın üzerinden yukarıya doğru uzat. İki bacak da gergin. Dizler bükülü değil. Ayağının içini yere sağlam basıyorsun. Ve kalçayı yukarıya doğru it ki sol oblikler bedenin yan bölgesi aktifleşsin. Al nefes. Verdiğin nefeste sağ kol başının üzerinden ileriye. Ve 10. Son 3, 2, 1. Sağ el yere, sağ ayak parmak ucuna. Çek dizini göğsüne, aşağı bakandan sol ayak yukarıya. Tekrar yapacağız. Aldığın nefes omurganı yuvarlayarak gel öne. Verdiğin nefesle çek dizini göğsüne. Arkadaki sağ ayağın içini yere düşür. Sağ kolunu kaldır. Bu sefer sol diz bükülü, göğüs kafesinde yukarıya doğru itiyorum. Ve kal orada. Sağ kol yukarıda kalsın. Eğer bu zorluyorsa bir önceki pozu yapabilirsin. Ayağını yere koyabilirsin. Rahatsan buradayız. Yavaş yavaş zorlaştırıyoruz. Arkadaki bacak gergin. Son 5. Sağ el yere, sağ ayak parmak ucunda. Aldığın nefeste sol ayak yukarıya. Son tur. Verdiğin nefese çek dizini göğsüne. Gel plank'e. Sağ ayağın içini yere koy. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldır. Son aşama. Sol ayağını da gerginleştir. Belki kaslar titremeye başladı. Son 2 ve 1. Sağ el yere son kez. Aşağı bakandan sol ayağını yukarıya doğru kaldırdın. Verdiğin nefese çek dizini göğsüne. Gel öne ve pigeon için kaval kemiğini iki elin arasına doğru yerleştir. Sağ elinin ayağını çekme. Bunun yerine arkadaki ayağını geriye doğru yürüterek kalçanı iyice yere doğru düşürmeye çalış. Yere gelmiyorsa bir minder veya bir blokla sol kalçanın altına destek verebilirsin. Önce ellerden destek alarak omuzlarını ver geriye, aç göğsü. Sağ pelvis öne doğru yere basmaya çalış. İyice açılsın ön bölge.
Kendi hizanı bul. Ve verdiğin nefesle katlan öne doğru. Pigeon için yerleş. Dirsekler yerde kalabilir veya ellerini uzatarak tamamen yere uzanabilirsin. Birkaç nefes buradayız. Nefeslerini rahatlat. Beden rahatlasın. Gevşesin. Diğer taraf için dinlensin. Son derin bir nefes al burundan. Bırak ağzından. Yavaşça ellerini omuzun altına yerleştir, doğrult bedeni. Eğer blok varsa kalçanın altında çıkart. Arkadaki sağ ayak parmağını tak. Sağ dizini yerden kaldır. Sol bacağını gönder geriye aşağı bakan köpek için. Şimdi diğer taraf için yapacağız. Aldığın nefesle sağ ayağını yukarıya doğru kaldır. Verdiğin nefesle çek dizini göğsüne. Gel plank'e doğru. Arkadaki sol ayağının içine yere düşürdün. Sağ ayağını sol koltuk altından sol tarafa doğru uzattın. Ayağının dışı yerde. Ve sol kolunu kaldır yukarıya doğru. İki bacak da gergin. Kalçanı iyice it yukarıya doğru. Sağ ayak mümkün olduğunca önde kalsın. Geride kalmasın. Al bir nefes ve verdiğin nefesle sol el başın üzerinden ileriye doğru uzuyor. Ve 10. Sol el yere, sol ayak parmak ucuna, sağ dizini çek göğsüne. Aldığın nefese sağ ayak yukarıya aşağı bakan köpekten. Tekrar. Verdiğin nefeste çek dizini göğsüne. Gel plank'e. Sol ayağın içini yere düşürdün. Sol kolunu kaldır. Bu sefer sağ diz göğüs kafesinde. Kalçamı iyice yukarıya doğru itiyorum. Bedenimin sağ yanı aktif. Kal orada. Kalçanı geriye doğru çıkartma. Sol ayak, kalça ve omuz aynı hizada. Son 5, 4, 3, 2, 1. Sol el yere, sol ayak parmak ucunu aşağı bakandan sağ ayak yukarıya. Son kez. Verdiğin nefese çek dizini göğsüne. Sol ayağın içine yere düşür. Sol kolunu yukarıya doğru kaldırırken sağ ayak da sol yana doğru uzasın. İki bacak da gergin. Son 10.
Sol el yere, sol ayak parmak ucuna aşağı bakandan sağ ayak yukarıya. Ve pigeon için verdiği nefese çek dizini göğsüne. Kaval kemiğini iki elin arasına yerleştir. Ve arkadaki ayağını geriye doğru yürüterek kalçanı iyice düşür. Ellerini bedene yaklaştır. Sol kasığı yere doğru iterken omuzlarını ver geriye, aç göğsü. Al derin bir nefes. Verdiği nefeste öne doğru katlan, dirseklerini yerleştir mata. Ve dinlendir bedeni, rahatlat bedeni. Nefesler rahatlasın. Eğer sağ kalçayla gelmiyorsa, zorlanıyorsan sağ kalçanın altına bir destek koyabilirsin. Blok veya minder veya battaniye. Son derin bir nefes. Ellerini omuzun altına yerleştir. Bedeni doğrult. Bloğunu çıkart. Sol ayak parmağını tak. Sol dizini yerden kaldır. Sağ bacak geriye ve gel dizlerin üzerine. Son bir çalışmamız daha var. Biraz bakasana üzerinde aktifleşeceğiz. Core bölgesini özellikle kullanmaya çalışacağım. Bakasana yapamayanlar için bloklarla destek olacağız. Yapabilenlerse bakasana da tüm bedeni aktifleştirerek kalmaya çalışacak. Önce bloklu olanı göstereyim. Bunun için iki tane bloğa ihtiyacım var. Ayak parmaklarımı blokların üzerine yerleştiriyorum. Bloklarımı kalça genişliğinden biraz daha dar olacak şekilde yerleştirdim. Ellerimi öne doğru aldım. Dizlerimi dirseklerime yerleştiriyorum bakasana için. Ve ayak parmaklarımı bloğa aldım. Ağırlığım kalçam geride değil. Kalçamı dirsek ve el bileklerini aynı hizaya alıyorum ki ağırlık ellere gelsin ve dengemi yavaş yavaş bulabileyim. Ayak parmak uçlarım blokta ve öyle bir yerde ki sadece temas halindeler. Ağırlığımı taşımıyor.
Ve burada ellerimle yeri itiyorum. Sırtımı kabartıyorum. Kürek kemiklerimi birbirinden ayırdım. Karnım içeride ve aktif. 10 nefes burada kalıyorum. 10, 9. Yapabilenler Bakasana. İkinci turda Bakasana'yı göstereceğim çünkü. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Ayaklar yere. El bileklerini biraz rahatlat. Yine bunu blokla deneyebilirsin. Veya yapabilenler için artık Bakasana. Yine dizlerimi dirseklerimin arkasına yerleştirdim. Avuçlarını yere koy. Dirseklerini hafifçe bük, kalçayı kaldır. Bedeni öne doğru taşı. Ve ayaklarını ister teker teker, ister ikisini birden aynı anda yerden kaldır Bakasana için. Bir, dikkat etmen gereken noktalardan bir tanesi. Topuklar kalçaya, ayaklar point. Ellerle yere iterek sırtını kabart. Omuzlar çökmesin. Ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Yavaşça ayaklar yere. Yine el bileklerini önce bir üstünü rahatlat. Sol el bileğimi büktüm sağ elimle. Kendime doğru çekerken el bileğimin üzerini rahatlatıyorum. Ve ardından sağ. Yavaşça kalçaların üzerine gel. Ayaklarını uzat öne doğru. Bir Paschimottanasana yapalım. Aldığın nefesle ellerle uza gökyüzüne. Verdiğin nefesle uzun bir omurgayla katlan ayaklarını. Nereye kadar gidebiliyorsan. Kemerle ayaklarını yakalayabilirsin. Ellerinle ayak tabanlarını yakalayabilirsin. Ayak bileklerinden yakalayabilirsin. Veya daha derinleşmek adına bir blok alarak ayak tabanlarının altına yerleştirerek bloktan yakalayabilirsin. Tamamen kamburunu çıkartma. Omurgan yine uzun kalsın. Göğüs kafesin açık. Bakışlar ayak parmaklarına doğru. Ve bu sefer dizlerini bükme. Dizlerinin arkasını yere doğru bastır ki bacak arkası ve belki bel bölgesi, bedenin neresi kapalıysa hissiyatı orada yakala. Belki tamamen gövdeni yere yerleştireceksin. Belki kemerde kalacaksın. Hiç sorun değil. Bir 5 derin nefes buradayız.
Aldığın nefesle yavaşça doğrult bedeni. Şimdi yavaşça sırt üstü uzanalım. Ön bedeni aktifleştirdik. Son rahatlamak için bir Setu Bandhasana veya yapabilen köprü yapabilir, çakrasana yapabilir. Fakat bu ders serisinde Setu Bandha'yı göstereceğim. Amacım derinleşmek değil çünkü biraz olsun rahatlatmak. Sırtım, omuzlar yerde, baş yerde. Dizlerimi büktüm, ayak tabanlarımı yere basıyorum. Eller kalçanın iki yanında. Ayaklarınla yere iterek kalçanı kaldır yukarıya doğru ve kal orada. Kalçayı iyice yukarıya doğru itmeye çalış. Üst bacak, psoas, karın bölgesi iyice esnesin. Buna karşın kalça ve bel bölgesi aktif. Eğer bu pozda zorlanıyorsan kalçanın altına blok alarak burada kalabilirsin. Kalça da biraz gevşemiş olur ve bedeni rahatlatmış olursun. Ama yapabiliyorsan arka bedeni aktifleştirmek için kalçanı iyice yukarı doğru iterek kaslarını kullanmaya çalış. Eller yerde kalabilir. Ellerini kalçanın altına kenetleyebilirsin. Veya ellerini kalçanı yukarı doğru itmeye destek verebilirsin. Hangisi senin için daha rahatsa, daha derinleştiriciyse orada kal. Son 3 derin nefes. Ellerini çöz, yavaşça ellerden destek alarak omurganı yuvarlayarak kalçayı düşür yere. Son bir twist'le bitireceğiz. Dizlerini çek göğüs kafesine. Aç kollarını iki yana. Bacaklar sağ ve baş sola. Sağ elinle sol dizin üzerine destek verebilirsin eğer çok kalkıyorsa veya dizin arasına bir blok alabilirsin. Bir yastık, bir minder. Sol kol geride. Bakışlar sol kolda. Bel bölgesini iyice rahatlat. Omurga iyice dönsün ve beden rahatlasın. Nefesler rahat. Aldığın nefesle yavaşça doğrul, gel ortaya. Diğer taraf için tekrar dizler göğüse. Bacaklarını sol tarafa doğru düşür bu sefer. Sağ kolunu aç sağ yana. Sağ kolunu geri düşürdün. Sol elinle sağ uylun üzerinden destek verebilirsin. Bel bölgesi rahat. Nefesler rahat.
Son kez. Gel ortaya. Çek dizlerini göğsüne. Sarıl dizlerine. Şöyle bir sağa sola doğru yaylan. Omurga boyuncaki kaslar da bir rahatlasın. Ve yavaşça ayak tabanlarını yere bas. Ve şavasana için uzat ayaklarını, eller kalçanın iki yanında. Ve rahatlat bedeni. Burundan al derin bir nefes. Ve bırak ağızdan. Şavasana'da kalmaya devam edebilirsin ya da yavaşça pozdan çıkabilirsin. Bu pratiği benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Namaste.